Söyleyeceksiniz. Ee, zaten yardımcı olacaksınız sizler de bana. <laughs> Evet. Masalımıza başlamadan önce kocaman bir portakalı soyalım mı? Evet. O zaman hep birlikte portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. O piti piti karamele sepeti, o piti piti karamele sepeti, o piti piti karamele sepeti, başlasın masal saati. Tik tak, tiki tiki tak, tik tak, tiki tiki tak, tik tak, tiki tiki tak, başlasın masal saati. Soğuk bir kış günüydü. Dışarısı buz gibiydi. Bay Tavşan titriyordu. Bay Tavşan çok acıkmıştı ve yuvasından dışarı çıktı. Karların içinde hoplaya, zıplaya, hoplaya, zıplaya, hoplaya, zıplaya yiyecek aramaya başladı. Çünkü Bay Tavşan'ın karnı çok acıkmıştı. Bay Tavşan hopladı, zıpladı, hopladı, zıpladı. Burnunun ucuna bir su damlası geldi. Bay Tavşan gökyüzüne baktı ve yağmur yağıyordu. Kendine saklanacak bir yer bulması gerekiyordu. Hemen Bay Tavşan bir ağaç buldu. Ağacın altına hoplaya zıplaya gitti ve orada sığındı. Yağmur şıp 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 yağıyordu. Yağmur çoğaldı. İki parmak. Yağmur hızlanmaya başladı. Dört parmak. Ve yağmur şakır şakır. Yağmur şakır şakır yağarken Bay Tavşan, çok korkuyorum, çok açım. Bu yağmur artık dursa dedi ve yağmur azaldı. Şakır şakır yağan yağmur azaldı, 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 azaldı ve yağmur durdu. Bu sefer de Bay Tavşan tekrar yoluna devam etti. Hoplaya zıplaya, hoplaya zıplaya, hoplaya zıplaya karlarda yürüyen Bay Tavşan bu sefer de dolu yağmaya başladı. Aman Allah'ım. Takır takır dolu yağıyordu. Bay Tavşan saklanacak bir yer bulması gerekiyordu. Sağına baktı. Soluna baktı. Soluna baktı. İleriye baktı. Evet, orada bir çalılık vardı. Bay Tavşan koşa koşa çalılıkların içine saklandı. Bir taraftan da dolu taneleri takır takır yağmaya devam ediyordu. Daha sonra dolu taneleri azaldı, yavaşlıyoruz. Azaldı, azaldı. Ama bu sefer de ne oldu biliyor musunuz? Dolu tanelerinin yerini kar taneleri almaya başladı. Tabii çocuklar hemen koşuyorlar. Aa, kar yağdı bakalım.
Lapa lapa kar yağıyordu. Bay Tavşan aslında bu duruma çok sevindi. Yaşasın kar yağıyor. Çok mutluyum, çok seviyorum ben karı. Ama çok açım, karnım çok aç, yemek bulmam lazım benim dedi. Bay Tavşan ne bir ot ne bir çöp hiçbir şey bulamadı. Kar lütfen dur artık, dur artık. Ben çok açım dedi. Sanki kar taneleri onu duymuştu. Kar taneleri azaldı, azaldı, azaldı ve gökyüzünde bir kış güneşi çıktı. Bay Tavşan tekrar yoluna devam etti. Hoplaya zıplaya, hoplaya zıplaya devam etti ve sonunda ileride bir ağaç ve ağaçta çok lezzetli kırmızı mı kırmızı sulu sulu bir elma. Hmm, çok da güzelmiş. Keşke bu elmayı alabilsem. Acaba alabilir miyim? Dedi Bay Tavşan. Hopladı, zıpladı, uzandı, sıçradı, atladı ama alamadı. Evet, Bay Tavşan. <laughs> Bay Tavşan nasıl alabilirim, nasıl alabilirim düşündü, düşündü, düşündü ve arkadaşım kır faresine gitsem belki bana yardımcı olabilir dedi. Bay Tavşan arkadaşı kır faresinin yolunu tuttu ve kır faresinin evine geldiğinde kapıyı tıkladı. Kim o? Benim kır faresi, kapıyı açar mısın? Kır faresi kapıyı açtı ve Bay Tavşan kır faresine olanları anlattı. Kır faresi belki sana yardımcı olabilirim dedikten sonra iki arkadaş ağacın yanına geldi. Kır faresi şöyle bir ağaca baktı. Ben bu ağaca tırmanmak için çok küçüğüm. Ben bu ağaca tırmanamam. Özür dilerim Bay, Bay Tavşan. Sana yardımcı olamadım dedi. İki arkadaş nasıl alabiliriz, ne yapabiliriz diye düşünürken <coughs> hapşı diye e, Tombul Tilki'nin sesini duydular. Tombul Tilki çok hastaydı. Bay Tavşan, Tombul Tilki, Tombul Tilki buradayız dedi ve Tombul Tilki arkadaşlarının yanına geldi. Tombul Tilki olanları anlattılar. Tombul Tilki dedi ki, belki ben size yardımcı olabilirim. Kuyruğumla düşürebilirim dedi. Tombul Tilki ayaklarının üzerine çıktı. Kuyruğunu tam en tepeye kaldırdı ve bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola hızlı hızlı Salladı ama düşüremedi. Daha sonra kır faresi dedi ki arkadaşlar bir fikrim var. Üst üste çıkalım mı, ne dersiniz? Evet, bu harika bir fikirdi. Tombul tilkinin üzerine Bay Tavşan çıktı. Bay Tavşan'ın üzerine kır faresi çıktı. Kır faresi uzandı, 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 uzandı ama alamadı. Alamadı. Üç arkadaş nasıl alabiliriz, nasıl alabiliriz diye düşündüler, tartıştılar ve mağarasında piş, piş diye horul horul uyuyan koca ayı mağarasından pat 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 sinirli sinirli çıktı ve dedi ki beni kış uykumdan kim uyandırdı diye arkadaşlarının yanına geldi. Bay Tavşan, özür dileriz koca ayı, seni kış uykundan uyandırmak istemezdik ama çok açız ve kırmızı elmayı görüyor musun? Onu almak istiyoruz dedim. Koca ayı şöyle bir ağaca baktı. Ben de bu elmayı alamam. Ben bu elmayı almak için, bu ağaca tırmanmak için çok yaşlıyım dedi. Kır faresi o zaman izin ver ve senin üstüne çıkalım dedikten sonra koca ayının üzerine tombul tilki, tombul tilkinin üzerine kır faresi, kır faresinin üzerine de bay, e, bay tavşan, bay tavşan, bay tavşanın üzerine de kır faresi çıktı ve kır faresi uzandı, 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 hatta parmak uçlarına bastı. Evet, alabiliyorum galiba, alacağım dedi ve tombul tilki ne yaptı biliyor musunuz? Şimdi hep birlikte hapşu diye hapşurunca dört arkadaş yere düştü. Şaşkınlık içinde birbirlerine baktılar. Bir de ne görsünler? Elmayı düşürmeyi başarmışlardı. Elmayı düşürdükleri için dört arkadaş birbirine sarıldı, kucakladı, yaşasın başardık dediler. Ve bu elmayı dörde böldükten sonra bir dilimini koca ayı, bir dilimini tombul tilki, bir dilimini bay tavşan, bir dilimini de kır faresi hapur hupur yediler. Demek ki neymiş? Birlikten kuvvet doğar. Birlikte olursak eğer her zorluğu aşıp üstesinden gelebiliriz. Paylaşmak ve yardımlaşmak çok güzeldir. Ee, arkadaşlar birbiriyle paylaşır ve yardımlaşır. Paylaşmak ve yardımlaşmak dünyanın en güzel davranışıdır. Şimdi siz de bu dört arkadaşın emek ederek düşürdükleri bu elmanın tadına bakmak ister misiniz? Evet. O zaman size de afiyet olsun.
Ben burada çocuklarla birlikte e, yaptığımız bu paylaşımlardan sizlere küçük bir, e, sizlerle de küçük bir paylaşımda bulunmak istedik. E, çocuklarımızla bu tür kaliteli paylaşımlarda sizlerin de bulunmasını temenni ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Tabii burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bir iş ne kadar zor olursa olsun biz ne işleri başardık bir düşünün bakalım. Hangi okulları kazandık?